Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Almanya'da severek yenilen sodalı ekmek tarifini vereceğim. Umarım dener beğenirsiniz. Bunun için gerekecek olan malzemelerim altı yüz gram un, bir çorba kaşığı tereyağı, üç yüz milim su, ılık su, bir tatlı kaşığı şeker, yeteri kadar tuz, bir tane yaş maya, haşlamak için elli gram soda, üzerine eklemek için, e, iri tuzumuz var. Haşlamak için suyumuzu biraz sonra göstereceğim. Buyurun yapımını başlayalım. İlk önce mayamızı ılık suyumuzun içerisine alalım ve eritelim. Ardından elemiş olduğumuz yarım kilo unumuzu ekleyelim. Bir çorba kaşığı tereyağımızı, bir tatlı kaşığı şekerimizi ve tuzumuzu ekledikten sonra karıştırmış olduğumuz suyumuz ve mayamızı koyalım ve yoğurmayı. Evet, hamurumuz yoğruldu. Tezgahımıza un serpiştirelim. Hamurumuzu yoğurduktan sonra on iki parçaya ayıracağız arkadaşlar. Hamurumuz çok güzel oldu. Şöyle biraz da tezgahtaki unumuz ile yoğuralım. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şöyle form verelim. on iki parçaya böleceğiz arkadaşlar. Eğer ev kantarınız var ise, e, tanesini seksen gramdan ayırıp on ile on iki parçaya ayırabilirsiniz. Evet, göz kararı on iki parçaya ayırdım arkadaşlar. Biraz elimizi zeytinyağı yapalım şöyle. Hamurlarımız elimize yapışmasın. Şu şekilde yaptıktan sonra yağlı kağıt serilmiş tepsimizi sıralayalım.
Bir de başka formunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle açalım. Böyle yapacağız. Yaptıklarımızı yine tepsiye sıralayacağız. Şu şekilde. Evet, on iki parçamızın altısını yuvarlak, altısını da uzun yaptım arkadaşlar. İsterseniz e, kumaş e, mutfak havlusu, isterseniz kağıt e, mutfak havlusunu ıslayarak hamurlarımızın üzerine örtelim. Yarım saat dinlenmeyi bırakalım. Bu arada kabaracak tabii ki. Kabartmadık hamurumuzu, yoğurduk ve direkt e, ekmek şekline getirdik. Bu şekilde yarım saat dinlenmeyi bırakıyoruz. Hamurlarımız dinlenirken tenceremizi ocağımıza alalım. Genişçe bir, bir tencere. Yaklaşık bir buçuk litre suyumuzu alalım ve kaynatalım. Evet, suyumuz haşlanmaya başladı. elli gram e, sodamız vardı. Sodamızı açalım. Dikkatli olalım arkadaşlar. Biraz kenar çekelim. Çünkü koyduğumuz anda suyumuz taşma yapabilir. Yavaş yavaş koyalım sodamızı. Taşırmayalım suyumuzu. Evet, ardından ocağımızın altını biraz kısalım. Tekrar tenceremizi koyalım. Evet, ekmeklerimiz dinlendi. Fazla kabarmasını beklemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü e, suyumuzun içerisinde de e, kabaracaklar.
Fazla bekletmeden hamurlarımızı çevirelim. Çok fazla haşlamayalım, dağılabilir. Yaklaşık elli saniye kadar tutalım ve alalım. Tekrardan aynı tepsimizin içerisine üstü gelen tarafı tekrardan üste gelsin arkadaşlar. Şu şekilde altı gelen tarafı altı gelsin. Tekrar fazla durdurmadan çeviriyoruz. Tam olarak çekiyorum. Hiç kesmeden çekiyorum arkadaşlar. Görmeniz açısından ne kadar suda tuttuğumu. Fazla suda tutmuyorum. Direkt alıyorum. Evet, ekmeklerimizi haşladık. Ee, fazla beklemeden jilet ile üzerlerini keselim. Fırınımızı da alt üst yüz seksen dereceye ayarlayalım. Ön ısınması olsun. Evet. Kesmesi bittikten sonra iri tuzumuz var idi. Ee, üzerlerini serpiştirelim ve fırınımızı sürelim.
Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz bitti. yüz seksen derecelik alt üst fırınımızda yirmi beş dakikada pişirdik. Fanlı ocakta pişirirsiniz yüz yetmiş derecede yine yirmi beş dakikada pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüm. İçerisini kesip göstereyim. Pamuk gibi oldu arkadaşlar. Harika bir ekmek oldu. Mutlaka denemelisiniz. Bu şekilde sıcak sıcak, e, tereyağıyla ya da, e, peynirle ya da domatesle sandviç yapıp yiyebilirsiniz. Yapıp yiyen arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum yapmayı ihmal etmezseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Bu arada videomu hiç kesmeden haşlarken çekim yaptım arkadaşlar. Ee, suyun içine atıp ve çevirip almanız ceyranlı ocaklarda, e, elli saniye sürüyor. Ee, eğer gazlı ocaklarda yapacak olursanız gazlı ocağınızı kısık ateş yaparsanız biraz daha iyi sonuç alırsınız. Çünkü gazlı ocaklar biraz daha, e, harlı yandığı için, e, istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. Evet, bu güzel tarifi umarım dener beğenirsiniz. Yorumlarınızı, resimlerinizi bekliyorum. Evet, abone değilseniz abone olmaz, olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.